Allah'ım 90+5'te penaltı kazandık. 90+5'te penaltı kazandık. 96-5. Talha ile penaltıyı atacağız. Hakikaten bu maçı biz çok hak ettik. Bugün hakem çok şerefsizlik yaptı. Gerçekten 90+5'te penaltıyı kazandık. Taraftarımız bekliyor işte. Topun başında Talha. Allah aşkına Talha, bu fırsat kaçmasın artık. 90+5. 90+5. Penaltı. Talha topun başında. Allah'ım yardımcımız ol diyoruz. Haydi Talha diyoruz. Topun başında işte bütün oyuncularımız şu anda bekliyorlar. Bütün taraftarımız bekliyorlar. Talha topun başında. Haydi Talha diyoruz. 90+5. Hadi topun başında geldi Talha. Allah'ım yardım et. İşte bu! İşte bu! Şampiyon! İşte bu! İşte bu! İşte koyduk çocuğu! İşte koyduk! Koyduk çocuğu! Bu maç bizim hakkımızda! Bizim hakkımızda bu maç! Gerçekten çok hakkımızda. Tek kale top oynadık. Çok iyi oynadık. Ama hakemi 90+5'te attık. İşte Allah her zaman iyilerin yanında. Her zaman liderin yanında. 90+5'te. Çok şükür Talha. Çok şükür.